Merhaba oyun severler, Resident Evil Village'ın bir bölümünde daha sizlerleyim. En son, evet, baraj kapaklarına elektrik verebilmek için sağda solda gezinecektik. Bu arada bir önceki bölümde <clears throat> silahlarıma haksızlık etmişim. Neden diyecek olursanız öğrendim ki meğerse bu silahlar güçsüz değil. Meğerse oyunun normal zorluk ayarı böyle. Yani vur Allah vur ölmüyor kısmı oyunun doğal yapısı itibariyleymiş. Şimdi bir burası var. Bir de burası var. Bir saniye. Heh. Kimyasal sıvımızı da aldık. Gerçi hiç bitki görmüyoruz sağda solda ama. Böyle bir haritaya bakalım. Aha, tavuk. Belli oldu. Kol peşinde koşacağız. Ya buraya tavuk. Hangi filmdeydi o? Rocky de vardı değil mi? Tavuk kovalıyordu. Hız kazanmak için. Rocky 2. Ya da 1 miydi? Hatırlayan varsa yorumlarda belirtsin. Burası açılan bir yer değil. Bu arada sanırım istemeden de olsa arada bir tane kristal parçasına es geçtik. Onu hatırlarsam alacağım. Çamur abinin oraya giderken vardı. <laughs> Foreshadowing. Önden söyledi herifler kırılacağını.
Seriously?
İkinci yel değirmeni. Yani bu değil, şu mu? Yukarıdaki. Ölme eşeğim ölme.
Hiç de bir şey yok. Tabii sağda solda kıracak bir şeyler olunca mecburen mermiyi adamlar peşinen veriyor. Ben neyse küfretmemeyi becerdim.
Not looking to be fish food.
Hoşt. Orada bir şey var mı? Şimdilik bir şey yok. Kardeşim bir saniye. Başka atladığımız bir şey yok. Şöyle bir bakıyoruz. Kardeşim rahat dur bak, etrafı sarsıp durma. 2 saniye ya. Hayvanlık yapacağım diyorsun. Bunlar kırılan şeyler değil. Bunu şöyle itelim. Ama yetmeyecek sanki. Peki oradan oraya ulaşabiliyor muyuz? Yavrum dur. Bir etrafı sarsma. Oradan oraya varılmıyor. Yok, vazgeçtim. Balık yemi olacağız gibi gözüküyor oradan geçmeye çalışırsak. Orası olmaz. Burası da olmaz. Oraya tersten döneceğiz belli ki. Nasıl olacak bu iş? Heh, şuradan. İğrenç.
Stinks.
Hop. Allah. Öldük mü şimdi? Kesinlikle öldük. Aşk olsun ama. Böyle de olmaz ki. Biraz hızlı davranacağız belli ki. Hı. Tamam, Magnum mermisi. Ona diyecek bir şeyimiz yok. Şimdi o zaman nasıl yapalım? Mavi, turuncu, sarı. Topuk, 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 topuk. Hı, hı. Geri bas ya. Göreceğiz. En iyi sen misin başkası mı? Hayvanlık yapma. Başka bir yerde bir şey var mı? Bir saniye. Sanki buralarda bir şey vardı ama. Neyse. Şimdi bir dakika, biz ne yapacaktık? Ha. Yavrum evladım, gerilim yaratma boşuna. Ya koca koca insanlarsınız. Anne de anne diye gezdirme etrafta ya. Sizin bir kendi hayat felsefeniz, bir şeyiniz yok mu? Orayı açtık da ne oldu? He, şimdi oldu. Vay hayvan vay. Hiç de bir şey göstermiyor zaten.
Ama gerilim duygusunu iyi vermişler. Şimdi bir dakika. Bu ne? Burayla bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Hey tekne.
Caught myself a big one. Need to get out of here!
Açıl. Açıl. Niye çıkamıyoruz? Ha. Ama çıkamadın. Gene balık yemi olduk.
Caught myself a big one. Need to get out of here!
Öyle olmuyorsa böyle yani, ne yapacaksın? Kullandığımız shotgun'ın yerine yenisini koyabiliyor muyuz? Hayır, hurdamız yok. Neyse, en azından bunun içinde güvendeyiz. Mi? Merdiven bu haldeyken tırmanamazsın. Ne haldeyken tırmanabilirim? Kuyu balonu değil. Hah, bu. İçimdeki Indiana Jones'a dur diyecek değilim. Şimdi. Burada bir şey yok.
Oradan aşağıda iniliyor. Ama macera aramadan önce bir içeriği de kontrol edelim. Buradan aşağı ineceğiz belli ki. <clears throat>
Okay.
Şimdi buradan mı atlasak? Yok ya, canımız gider. İnsan gibi merdivenlere inelim. Zaten ben anlamadım. Herifin elini kolunu koparıyorlar, ölmüyor. Yüksekten düşüyoruz ya da bir şey çarpıyor, canımız gidiyor. Toplanacak bir şey de yok. Aha. Şöyle bir bakıyorum. Atladığımız, kaçırdığımız bir şey var mı? Dikkatimi çeken bir şey yok. Siz ne dersiniz? De. Oraya nasıl geri döneceğiz? Ben onu düşünüyorum şu anda. Yani buradan bir şey yapamıyoruz. O zaman atlayacak mıydık aşağı acaba? Bakalım. Bugün ne de olsa Alan Wake'de de bir sürü kez öldük. Bugün ölme günümüz. Dark Souls kafasıyla oynuyorum. Öyle öyle öğreniyorum. He, bak buradan geçiş varmış. Kendini sağa sola atmaya da gerek yok. Aa, başa döndük zaten. He. Şimdi taşlar yerine oturdu. Bir saniye. Elektriğimiz geldi mi yani şimdi?
Valla her yerde de elektrik gözüküyor aslında. O zaman bizim derdimiz buraya çıkmak değilmiş. Evet ya, böyle bu iş. Başka türlü değil. Tabii tabii. Buralardan geçtik. He. O zaman bir saniye. Şunu şöyle sağda kalacak şekilde yapamıyor muyuz? Olmuyor mu? Neyse, turuncular sağ üst köşeden sol alt köşeye. Maviler alt 2 ve sol üst köşe. Peki. Onu öyle yaparsak burası da sarı olacak. Ve yaptık. Al sana baraj kapağı.
Got it.
Evet, böyle yarı başarılı yarı başarısız bir şekilde hikayeyi götürmüşken
Ah, yes, yes.
Seni de alalım be.
Aha! Till next we meet.
Evet. Bu bölümün sonuna geldik diyelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.